Evet millet, şimdi ırk değiştirme S C basarken klana basılı olan N P'mizi nasıl N P S C almadan geri alacağız? Şimdi gördüğünüz gibi klanda basılı benim iki yüz K N P'm var. Üzerinde de doksan K N P var. Yani normalde klandan çıktığımda altmış küsür K falan N P geri gelecek üstüme. üçte ikisi boşa gittiği için yüz elli K N P'm olacak. Ancak şu şekilde yaparsak önce şu kağıdımızı bu şekilde kırıyoruz. Açıyoruz. Üçüncü seçenekten bu şekilde kırıyoruz. Üstümüze alıyoruz. Ondan sonra beşinci seçenekten Transfer Nation diyor. Buradan iki kez bak move out dediğim zaman klandasın diye hata verdi. Tekrar basıyorum buna. Tekrar move out diyorum. Tekrar klan hatası aldım. Şimdi klandan çıkıyorum. Çıktım. Gördüğünüz gibi altmış K N P geldi üzerime, yüz elli K N P'm oldu. Şimdi tekrar oyuna giriş yaptık. N P'miz hala yüz elli K. Girdikten sonra Transfer Nation deyip char bug'da kaldı. Diğer karakteri klandan çıkardım. Yan char'la geldim. Yan char'la. Şimdi Transfer Nation deyip onun da böyle serseri bir saçı olsun. Confirm diyoruz ve oyundan çıkışımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk ırk basmaya çalıştığımız karakterimizdeki bütün N P üzerimize geri geldi. O bug iyi ki oldu. O bug'ı yaşayan arkadaşlar da hiç endişe etmesin. Günün sonunda N P çekme kağıdı almadan bütün N P'mizi sadece ırk T S ile geri çekebiliyoruz. Yakışıklı oldu ha.